Çünkü daha iyisini çekebilirim. Kendime yaparım. Çıktım. Evden. Saat 5.35. Çok sessiz. Kimse yok. Saat 6'yı 20 geçe toplanacakmışız. 6.30'da da hareket saati. Bir şey unutmadım inşallah ya. Çok unutmuş gibi hissediyorum. Ne alınır uzun yolculukta? Terliklerimi aldım. Mayolarımı zaten içime giydim. Havlumu aldım. Kıyafet aldım. Yedek. Çorap da aldım. Yedek. Aldım herhalde her şeyi ya. Şemsiye de aldım. Üf, kısmet artık, ne yapayım devamında. Hava soğuk değilmiş çok. Yani soğuk da çok soğuk değil. Yani 6'ya göre, hatta 5.30'a göre. <laughs> İçime bir tane uzun kollu body giydim. Üstüne böyle kolsuz sivit gibi bir şey giydim. Onun üstüne de sweatshirt giydim bir tane fermuarlı. Çantamda da atkım var. Bir şal gibi olan atkı. Ne olur ne olmaz diye aldım onu da, üşürsem diye. Şu an bile böyleyse bence üşümem. Çünkü sabahın 5.30'u yani. Ama müze kartımı yapmadım. Online müze kartı almam lazım. Çünkü normal müze kartım yok. Onu alacağım yıllık. Tamam, okulda görüşürüz artık.
Bir gölgesi yok.
Gerçekten.
Hava o kadar soğudu ki.
Küçükken <laughs> Tayt giyenler anladı.
donuyoruz şimdi.
İçlik kızları beğensin.
Kızlar gidiyorlar.
Onlar bizim ekip değil. Evet.
Bakın soğuktan korunmak için el ele tutuşuyoruz.
Çocuklarımı korurum ben.
Evet, düşman. Düşman düşman. Gelin.
Yürümeyi seviyorum.
Birimiz giderse hepimiz gideceğiz.
Gerçekten.
Bakın buraları görün. Fotoğraf çekme yarışması varmış ama ben kameramı getirmediğim için katılmayacağım. Çünkü daha iyisini çekebilirdim. Bunu kendime yapamam.
Eşeklerle de selfie çekelim.
Önümden geçin. Oo. Çok iyi, çok iyi. Devam et. Ah, oraya yerleş. Aferin, tamam. Kapıyorum ya.
Reisim.
Bir şey değil mi?
Az önce bir tane yılan heykeli vardı.
Bir spora başlamamız lazım. Ha?
Videomu anlatıyorum.
Ha. Pardon, biraz baltaladım.
Yılanların yarısını yapmamışlar. Halime söyledi.
Evet. Bence şey yapmışlar. Bir tanesini iki taraflı yapıp ortadan ikiye yarmışlar.
Aa evet, çok mantıklı.
<laughs> Yılanı bir
Neyi?
Yılanın
tanesini iki taraflı yapıp ortadan ikiye yarmış olabilirler.
Ha evet. İkiye yarmak da çok saçma.
hala sıcak topraklara gelmedik. Az önce bir tane cehennem kapısına gittik.
Bu büyük oldu, ikiye bölün.
İçeride karbondioksit gazı varmış.
Ya da şey bitirdikten sonra bakıp bir tane daha mı yapacağım bunu boş ver.
Ölüyormuş herkes. Cehennemin kapısıymış. Buralarda bir şey yok artık.
Şehir mehir de burada yaşayan 3-5 kişi.
Gezdik biz o bir şey olan yerleri. Az önce Kleopatra havuzuna girdik. Baktık yani sadece. Sonra yüzmeye de geleceğiz. İçeride böyle sergi gibi yüzen insanları çevirmişler. Bir de kapatmışlar falan. 3-5 kişi yüzüyor sadece buharlı suda. Böyle hayvanat bahçesi hissi verdi biraz ama bakacağız. Herkes girerse garip durmaz. O yüzden şu anlık girmiyoruz zaten. Şimdi o travertenlerin olduğu yere gideceğiz. Böyle.
Bayrakları göremiyorum.
Rehber nerede oğlum?
Az önce şey yapmışız. Bayrakla önden rehber bizi yol gösteriyor işte. Bir baktık kimse kalmamış. Sadece biz varız. Bir de başka sınıftan birileri de vardı. Sonra gittik işte rehbere de evet.
Hangi sınıftayız lan? <laughs> Başka sınıftan dedim ya o yüzden.
Sınıftan başka birileri de vardı dedim.
Ha ev. <laughs> Tamam yanlış anladım.
<laughs> Başka sınıf niye diye.
Ne bileyim ona şey.
Başka bölüm derim o zaman. <laughs> Ne dediğimi unuttum ya. Heh, yanlış bayrağı takip etmişiz falan. Yanlış bayrağın peşine takılmışız dedik. Komikti o da. Söyleyeyim de bunları sonradan izleyince, yaşlanınca. Oyun mu oynuyorsun?
Ya.
<laughs> Bakın hemen.
<laughs>
Melike yaşlanınca izler.
Dojlamam lazım.
Kaç kupa olmuşsun acaba bunu izlediğinde?
Ay.
50 yaşındasın.
Oyunda <laughs> 50 yaşındasın. 50 yaşımda 100 bin kupaya gelirim ya. Emekliyken bayağı vaktim olur.
Aynen. Şöyle gökyüzünü görün.
Ama aşağı doğru gülümsemişim lan.
Bakın yürüyoruz böyle.
Oha. Şey fotoğraf çeksene ki. Oo çok güzel. Anam ay.
Aa, bak onlar da daha derinleri var işte, yüzüyorlar onlar da.
Aa, o yüzden paçayı sıvayın dediler.
Ha, benim paçam sıvanmaz. Bakın size bro. Çok güzel. Daha gideceğiz bayağı. Ay vıcık vıcık.
Birinin deyimiyle bayır aşağı.
Beyaz yerlerde yürüdük geldik. Çok soğuktu. Ayağımız dondu. Sonra geldik. Havuza gidelim dedik. Sonra orada işte bileti aldık falan, giyindik derken zaten bizim 20 dakikamız mı ne kalmıştı herhalde. Girdik ve çıktık. Zaten çok da bir şey yoktu. Biraz garip insanlar vardı. Biz de çıktık. Şimdi buluşma yerimize geri geldik. Allah'tan ıslanmadı saçımız falan da. Şu benim uçları ıslanmıştı. Biraz toplamayı unuttum ama kurudu bile yani. En azından üstümüzü falan değiştirdik. Şimdi sıcağız. Şöyle etraf çekeyim. Burası giriş, burası pek güzel değil. Devamında çok güzel yerler var ama gitgide soğuklaşıyor. O yüzden oralara gitmedik pek. İşte fotoğraf çekildik falan filan. Sınıftan birileri de vardı. Öyle eğlenceli vakit sorsan. Havuz kısmı pek güzel değildi. Oraya girmesek de olurmuş. Böyle.
Az kaldı. 42 geçiyor.
Gel. Ben de ellemek istiyorum. Ben bir sürü şey çekemedim. Yemek yedik, çekemedim. İşte bize bir saat verdiler, yarım saati yoldu. Sonra yarım saat içinde yiyip geri gittik. Kimse yetişemedi, sadece biz geldik falan filan. Oraları geçin. Sonra bizi dağ başında bir yere götürdüler. Seyir tepesi miymiş neymiş. Buz gibi sis var zaten her yerde. Antalya'dan çıktık, ben üstüme mont bile giymedim yani, o kadar. O kadar soğuktu ki, o kadar dondum ki yani hayatımda bu kadar üşümedim herhalde. Neyse orası da öyleydi. Hiçbir şey yapamadık. Bir saat ara vermiştik yine orada. Ama 20 dakika falan anca dışarıda durmuşumdur en fazla. Bir de böyle yop yokuş, yop yokuş. Bir yere bizi koydular. İnerken böyle su gibi akıyorsun. Çıkarken de ölüyorsun yani nefes nefese. Bir de rehber bize diyor ki kadın. Şey işte, siz zaten su sporları şeysiniz, üyesiniz. Sizin kondisyonunuz iyidir. Tabii tabii. Biz diş hekimliği okuyoruz böyle günde 48 saat oturuyoruz.
Sürekli işte eğilip böyle dişler yapıyoruz sabunlardan falan filan. Her yerimiz tutulmuş. Kadın bize diyor ki siz zaten iyisinizdir. Siz zaten spor yapıyorsunuz. Neyse işte indik. Saat 9.30 falan oldu. 9.40 mı geçiyor ne? Geldim tramvay durağına, eve gideceğim sonunda. O kadar yoruldum ki. Şey ne anlatmadım? Çok da anlatmadığım bir şey yok aslında. Çok da bir şey olmadı. Video çekmedim. Havuzu çekemedim. Ya o da havuzda gerçekten 2 dakika durduk bu arada. O kadar para verdik.